Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Evet, bu çalışmamızda özellikle KUR'AN'DA NAMAZ denen fiziksel ibadetin olmadığı ile ilgili özellikle bazı kişileri etkiledikleri için onlara cevap vermek, KUR'AN'DA namaz ibadetinin, yani fiziksel ibadetin ritüel olarak varlığını anlatacağız. İlk videomuzda salah fiilinin, salat kelimesinin, salavat kelimesinin, musalli kelimesinin ne anlamlara geldiğini, farklı anlamlar şeklinde kullandıklarından bahsettik. Öncelikle o videoyu izlemelerini tavsiye ederiz. Ondan sonra bu videomuzu izlerlerse daha iyi bir sonuca ulaşırlar inşallah. KUR'AN'DA NAMAZ yoktur. Salat işte sosyal dayanışma, psikolojik ve ruhsal gelişim vesaire gibi anlamlar ortaya atanların ne yazık ki amaçlarının salih olduklarını düşünmüyorum. Özellikle Kemalist laik sosyal kesimlerden ya da tağuti sistemle entegre olmuş kesimler tarafından bu çok kullanılmakta. Biz yine Kur'an üzerinden salatın bir ibadet olarak, fiziksel bir ibadet olarak nasıl olduğunu anlatacağız inşallah. Şimdi birincisi, neden salat ediyoruz? Yani bizim Allah'a yönelerek fiziksel bir ibadeti neden yapıyoruz? Taha suresi 14'te Musa'ya Rabbim inneni enallah la ilahe illa ene fe'budni ve aqimis salate li zikri. Şüphe yok ki ben Allah'ım diyor Rabbim, benden başka hiçbir ilah yoktur. O halde bana ibadet et ve le zikri, beni anmak, hatırlamak için namaz kıl. Ankebut suresinde Nebi Muhammed Aleyhisselam'a Utlu ma uhiye ileyke minel kitab. Kitaptan sana vahyolununu oku, tilavet et. Ve akimis salate, namazı kıl. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Ve le zikrullahu ekber. Vallahu ya'lem ma tesna'un. Çünkü salatı ikame etmek insanı fahşadan ve münkerden alıkor. Zikrullah, Allah'ı zikir elbette en büyüktür ibadetler olarak da. Niye o zaman biz zikir, namaz, akimis sala ikame ediyoruz? Rabbimize yönelip günde 5 vakit niye onu zikrediyoruz? Bu fiziksel ibadetle. Çünkü onu hatırlamak.
Onun hatırlamak, onu hayat içerisinde, dünyanın koşuşturması içerisinde unutmamak, onun ayetlerini hatırlamak, <clears throat> onun huzurunda olmak, onun huzurunda olmanın bilincine varmak. Gerçekten de insan hayatın koşuşturması içerisinde birçok şeyi unutabiliyor. Kendisi için çok çok önemli olan şeyleri ne yazık ki unutabiliyor. Bununla ilgili <clears throat> bir <clears throat> profesörün bir deneyi de anlatılır mesela. Bir şişenin içerisine özellikle bir golf toplarını koyar. Ondan sonra şişenin boş mu olduğunu sorar. Sonra ona çakıl taşları koyar. Yine boş mu der. Sonra kum taneli koyar. Sonra su koyar. Sıvı maddeler koyar. Asıl hayatta önemli olanın golf topları olduğunu. Çünkü golf topları yani önce taşları koysaydı, kumları koysaydı, önemsiz olan şeyler konulduğu takdirde o şişenin içine golf topları konulamazdı. Ne yazık ki insanın hayatı da böyle. İşte bu yüzden <clears throat> günde 5 vakit Rabbimizin bize kendisini anmamız için böyle bir ibadeti, fiziksel bir ibadeti, ritüeli emrettiği için ona ne kadar hamd etsek azdır. Bu çok önemli bir nimettir aslında. Onu her gün doğduğumuz sabah teneffüs ettiğimiz hayatla ve ölümün, yani uykunun da bir ölüm olduğu bir hayat içerisinde uyumadan önce son yine onu hatırlayarak hayatımızı şekillendirmemiz gerçekten önemli bir nimet. Şimdi devam edelim diğer ayetlere. <clears throat> Maide suresi, ey iman edenler, önemli bir şey. Arapçasını uzun olduğu için okumuyorum. Birinizin ölümü yaklaştığı zaman vasiyet sırasında aranızda şahitlik sizden adetli iki kişidir. Yahut seferde olup başınıza ölüm musibeti gelirse sizin dışınızda başka iki kişi şahitlik eder. Eğer şüphe ederseniz onları salattan alıkoyun. Niye salattan alıkorsunuz? Çünkü namaz kıldıkları takdirde, Allah'a yöneldikleri takdirde onların yapmış olduğu şeylerden vazgeçme ihtimalleri söz konusu. Allah'a yönelen kişi yalan şahitlik yapmaktan çekinir. Çünkü biz çok sebep olabilir. Yani onların Rablerine yönelme vakti geldiğine kadar bekleyin. O vakit geldiğinde onlar o ibadeti yaptıktan sonra onların şahitliğini alın. İşte Allah'a yönelmenin, hatırlanmanın en önemli unsurlarından biri.
Nisa 101 Darabtur fil ard ayetini biliyorsun. Yeryüzüne darp ettiğiniz zaman kafirlerin size saldırmasına korkarsanız salatı kısaltmanızdan ötürü size bir günah yoktur. Şimdi <clears throat> bu ayetteki salatın kısaltılması, kasredilmesi meselesini normal, yani sosyal yardımlaşma ya da ruhsal gelişim, işte vahiy ile hayata yön verme gibi <clears throat> genel ifadeler üzerinden anlatanlar, şimdi kafirlerden korkmamamız gerekir biz bu görevlerimizi yerine getirirken ki bunu kısaltmamız nasıl olabilir? Yani bu görevleri nasıl kısaltabiliriz? Kısaltabilir miyiz böyle bir görevi? Ama bir ibadetse bir ibadetin rekatı vardır, vakti vardır. Bunun üzerinde kısaltma veya cem etme veya birleştirme gibi konular konuşulabilir. İşte bu ritüelin, yani bu namaz ibadetin, fiziksel ibadetin, bakın 102, cephede sen de onlar arasında bulunup salat ettiğin zaman işlerinden bir grupta seninle salata dursun. Silahlarını yanlarına alsınlar. Bunlar secdeye vardıkları vakit bir rekat kıldıklarında arkanıza geçsinler. Sonra namaz kılmamış olan diğer kısım gelsin. Dikkat ediyor musunuz? Yani bu ritüeli <clears throat> namaz ibadeti yoktur diyenler tamamen çarpıtmaktan bahsediyor. Yani bir grubun bir gruba destek olması gibi ifadeler, yani sen de aralarındaysan secdeye vardıkları zaman, bu ifadelerin hiçbiri çarpıtılamayacak kadar muhkem ve açık ayetlerdir. Bir namaz ibadetinden bir namaz ibadeti, fiziksel ibadetin nasıl yapılacağından bahsetmekte. فَاِذَا قَدَيْتُمُ salate, salatı kada ettiğiniz zaman, yani bitirdiğiniz zaman, namazı kıldınız mı? فَذْكُرُ Allah'ı zikredin. Kıyamen ve kuuden ve alâ cunubik. Dikkat edin. Yani bunun bir ibadet, ritüel, fiziksel bir ibadet olduğu çok açık bir şekilde. Çünkü bu bittiği zaman ya kısaltılamayan bir sosyal destek, yardımlaşma olmayacağına göre bu kısaltmayan bir nebi var, tam kılan bir nebi var. Ve bu bittikten sonra diyor ki Allah'ı zikredin. Yani onların bir rekatlık namazlarından sonra Allah'ı zikrederek aslında Allah'ı hatırla tutma eyleminin ayakta veya otururken veya yan yatarken devamı anlatılmakta. Ve güvene kavuştuğunuz zaman da namazınızı akimus salati tam kılın. Çünkü namaz vakitleri belirlenmiş bir farzdır. Yazılmış bir vakitleri belirlenmiş bir farzdır. Şimdi bu Nisa 101 ve 103'ü Sadece ve sadece namaz dışında, yani fiziksel namaz dışında başka bir anlama çekmek tamamen ayetleri tahrif etmekten başka bir şey değildir. Yani normal her aklı selim insanın rahatlıkla buralardan anlayacağı, secdesinden, zikrinden tutun da kasrından tutun da anlayacağı tek şey bir namaz ibadetidir. İsra suresinde akimis salate duluk şems ila gasakil leyl ve Kur'an-ı Fecr ifadelerinde de namaz vakitlerinden bahsediyor. <clears throat> Yani sizin anlattığınız sosyal sorumlulukların vakitleri mi var? Yani biz üzerimize düşen sosyal sorumlulukları, destekleri, yardımlaşmayı bu vakitler dışında yapamaz mıyız? Bu vakitlerde mi yapmak bizim üzerimize farz? Ya da Hud suresinde vakimis salate tarafin nehar gibi. Yani bu vakitler var. Bu vakitlerde yapılması gereken bir ibadet var. İşte o ibadet, fiziksel o ibadete biz namaz diyoruz. Kur'an namaz diyor. Kur'an'la bir ilişkiniz varsa, Kur'an okuyorsanız, bunları görmezden geliyorsanız sizin hakikat arayışınızı sorgulamanız lazım. Siz hakikat için mi yola çıktınız, yoksa insanları saptırmak, o hak yolu üzerine oturmak için mi ortaya çıktınız? Ve bunun vebali ve sorumluluğu çok yüksek. Ali İmran suresi 39. Fenâdethul melâiketu huve kâimun yusalli fil mihrab. Zekeriya Aleyhisselam'dan bahsediyor. Zekeriya mabette namaz kılarken melekler ona, yani namazı ikame ederken ona bir müjde söz konusu. Bakın mihrapta bir yerde yapılan bir salat. Nisa suresi 102'de lem yusallu fel yusallu ma'ak ifadesinde de <clears throat> buradaki yusalli ifadelerinde de aynı eylemi bahseder ki bu eylem ikame edilen namaz ibadetidir. Yani fiilin kullanış şekilleri de bize bunu göstermekte. Nur suresi 58. <clears throat> Burada da belirli vakitlerden bahsetmekte ve bu vakitlerdeki eylem bize bir ibadetin, fiziksel bir ibadetin yapılma zamanları üzerinden anlatılmak istenen ev haliyle ilgili durumlar. Ey iman edenler, meleket eymanukum ve sizden henüz buluğa çağına ermemiş olanlar olabilir. Günde 3 defa, bakın, felâfe merrat, 3 defa. Ne yapsınlar? İzin istesinler. Çünkü bu vakitler o insanların evlerine, odalarına, yanlarına girmede uygunsuz hallerinin gözükme ihtimalinin olduğu. Yani kimse odasına uygunsuzken birinin girmesini istemez.
İşte o vakitleri belirliyor ki onlardan biri salatül fecr. Yani sabah namazından önce, min kabl. Önce. Şimdi önce olduğuna göre <clears throat> biz hani sosyal sorun, destek, yardımlaşma, ruhsal, vahiyle inşa bilmem ne gibi kavramları zorlaştırdığınız zaman burada <clears throat> bunları nereye koyacaksınız? Yani sabah namazından önce izin isteyin girmek için. Sabah namazından önce dediğimiz vakit zaten insanların yeni uyandığı bir vakit. Diğer vakit ne? Zahira. Öğlen. Öğlen vakti. Araplar öğlenleyin dinlenme zamanları oldukları için onlar öğleden sonra dinlendikleri için o vakitlerde evlerinde genelde kendi rahat hayatları içerisinde oldukları için onların yanlarına gereken izin isteyin diyor. Ve salatil işa, yatsı namazından sonra, yani yatma vaktinden sonra. Yatma vakti olduğu zaman izin isteyin. Şimdi siz bu salat-ı işa, salat-ı fecr, salat-ı zuhr bu vakitlerde nedir bu vakitler? Siz bu vakitlerde mi sadece bu işi yapıyorsunuz? Yani bu vakitler mi sadece sosyal dayanışma, yardımlaşma, zaman ve vakitleri? Yok. O zaman bu ortamlar bize o zamanlar içerisinde yapılan belirlenmiş bir ibadetin vakitsel zaman dilimlerini anlatıyor ki bu vakitsel zaman dilimler insanın hayatı içerisinde olan vakitsel zamanlar. Bakara 142. <clears throat> Daha önceki sala tevella ifadelerinde de okumuştuk. Diyorlar ki seni bu kıblenden çeviren nedir? Ve 144'te de ise yüzünü işte Mescid-i Haram'a çevir. Dikkat edin, bu ifadelerin içerisinde yer alan bir yönelme var. Namaz yoksa biz niye yöneliyoruz? Yani Nebi Mescid-i Aksa'ya, Mescid-i Haram'a yönelmeden önce Mescid-i Aksa'ya niye yöneldi? Sonra niye Mescid-i Haram'a yöneldi? Yani bir şey var, yönelmesi için bir eylem, bir fiziksel bir ibadetin, ritüelin yapılması gerekir. Onun için de bir yön belirlenmiş. Yoksa yani biz sosyal yardımlaşma, yardımlaşma, vahiy ile bütünleşme, işte psikolojik, sosyolojik, ruhsal gelişim gibi birçok sosyal sorumluluklar gibi bunlar için kıbleye dönmeden yapamaz mıyız bunları?
Yani Bakara suresinde yine <clears throat> ayet uzun, çok detayına girmeden bakın, yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmış isteyene, kölelere verenlerin ve namazı ikame edenlerin, zekata verenlerin, anlaşma yapılan sözleri yerine getirenlerin ve zorda, hastalıkta, savaşın kızıştığı zamanlarda sabreden tutum ve davranışlarıdır. Kimin davranışları bunlar? Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara, resullere iman edenlerin mala olan sevgilerine rağmen. Yani sizin anlattığınız şey zaten burada detaylı olarak anlatılan şeyler var zaten. Ama bunun arasında bir de ikame salaha var. Yani yetime, yoksula zaten bunlar sosyal dayanışma, destek, yardımlaşma, vahyin gereğini yapma. Zaten olan şeyler. Olan şeyin içerisinde niye ikame salah var? Kısa geçiyorum. Basit bir konu aslında da niyetleri salih olmadığı için şey yapıyorlar. Mesela Maide suresi 6. Salat için kalktığınız zaman niye abdest alıyorsunuz? Yani bunları yıkamadan yapamaz mısınız salat? Ya bu kadar basit. Yani salat abdestsiz olmaz mı? Yani ben birine yardım yapacaksam, birine destek olacaksam, kendimi ruhsal olarak hazırlayacaksam, vahiyle inşa olma çalışmasının içine gireceksem ya da geleneksellerin dediği gibi Kur'an okumaya başlayacağım zaman abdest mi almak zorundayım? Yani bunlar için abdest farz değil ki. Farz, abdestin farzı bir ibadetin yapılmadan önceki şartı. Bu kadar açık olduğu halde ne yazık ki kelimeleri çarpıtıyorlar. Aynen Yahudilerin yaptığı gibi. Nisa suresi 43'te Ey iman edenler, ne söyleyince bilinceye kadar namaza yaklaşmayın. Eğer cünüpseniz yıkanıncaya kadar namaza yaklaşmayın. Ayetin devamlarında. Bu da bir ibadeti yerine getirmede cünüp hali söz konusuysa o yerine getirilemiyor, namaz kılınamıyor. Onun giderilmesi de gerekiyor. Önceki ayetlerde de aynı şeyler anlatıldı. Sizin tarif ettiğiniz salatta böyle şartların olmaması lazım. Ve böyle şartlar olmaz. Çünkü bu hayatın içerisinde genel bir çerçeve içerisinde genel eylemler için bunları zorunlu tutmaz Allah. Allah kolaylık diler, zorluk dilemez. Cuma suresi 9. Ey iman ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cuma. Niye? Fes'au ila zikrillah. Bakın zikrillah, Allah'a zikirdir salat. Hatırlamaktır. Peki cuma günü çağrıldığınız zaman salat için Salata gidin diyor. Allah'a zikre koşun diyor. Yani Cuma günü için ayrı bir vakit var. Belirlenmiş bir vakit söz konusu, çağrı söz konusu. Ama sizin anlattığınız tarifteki anlatılan özellikler için bir çağrıya gerek yok. Bir güne gerek yok. Bunlar zaten hep yapılması gereken şeyleri siz genelleyerek söylüyorsunuz. Mesela 62 Cuma 10'da فَاِذَا قُدِيَتِ الصَّلَاةِ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ. Devamında وَاذْكُرُ اللّٰهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Allah'a çokça zikredin. Salatı yaptıktan sonra dağılın. فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ. Allah'a çokça zikredin. Yani bir ibadetten, fiziksel bir ibadetten ayrıldıktan sonra Allahu Teala geniş bir şekilde hayatın devam ettiğini ve insanların hayata dağılmasını ve Allah'ın fazlından aramalarını, nasiplerini aramalarını ve Allah'ı unutmamalarından bahsediyor ki kurtuluşa eresiniz. Yine Bakara Suresi 144. <clears throat> Mescid-i Haram'a doğru dön. Niye bir yöne yönelmesi emrediliyor? Yine Bakara 114. Allah'ın mescitlerinde onun adının anılması. Ve men azlamu mimmen mena'a mesacidallah. Yani kim böyle bir şeyi yasaklayabilir? Bundan daha zalim kimdir? Allah'ın mescitleri, mesacidallah, yani Allah için secde edilen yerler. Niye secde ediyoruz bu dediğiniz ritüel yoksa? Yani bir mekandan bahsediyor. Bir yer, Allah'ın mescitleri, Allah'a secde edilen yerler var. Niye var bu yerler? Tövbe suresi 108. Onun içinde asla salla etme. Niye? İlk günde temeli takva üzere kurulan mescid içinde namaz kılmaya daha layıktır. Mescid-i Dırar'dan bahsediyor. Mescid-i Dırar'da salla etmemesini. Nerede? Mescid-i Nebevi'de ve kurulan ilk mescid Kuba Mescidi'nde namaz kılması daha elbet layıktır diyor. Bir yer, bir yerde var ve o yerde yapılan bir eylem var. Hac suresi 40. Bakın, eğer Allah'ın insanları bir kısmını bir kısmına def etmesi olmasaydı içlerinde Allah'ın adı anılan yuzkeru fiha ismullah, içinde Allah'ın ismi anılan manastırlar, kiliseler, havralar, mescitler muhakkak yerle bir edilirdi. Şimdi bir ibadetin yapıldığı mekanlar var. Ehli kitabın yaptığı yerler var. Müminlerin yaptığı Allah'a yönelik salat edilen bir yer var.
Sizin anlattığınız yerde bir yere gerek yok. Hayatın içerisinde her yerde bunu yapabilirsiniz. Yapmak zorunda olduğunuz sorumluluklardan bahsediyorsunuz. Ama burada bir fiziksel bir ibadet var ve bu ibadet yapılan yerin mekanları var. Ve bu mekanların isimleri var Kur'an'da. Ve Allah'ın ismi anılan. Yine başka bir surede وَالَّذ۪ينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Onlar Rablerine secde ederek ve kıyamda durarak geceleyenlerdir. Niye secde ediyor? Kıyamda ve secdede eylemleri neden yapılıyor? <clears throat> Yine işte Muhammed Allah'ın Resulüdür ifadesinin başlarda. Onların rükû ve secde halinde Allah'tan lütuf ve hoşnutluk istediklerini görürsün. Fadlan minallahi ve rıdvanehe. Ve onların secde eseri alametleri yüzlerindedir. Yani rukunun ve secdenin yapıldığı bir eylem var. Siz bu eylemi yok sayamazsınız. Yine gecenin bir kısmı secdelerin ardından da onu tesbih et. Secde eylemi, secde rükünün dediğimiz, rükün dediğimiz secdenin olduğu bir eylem var. Kıyam olan bir eylem var. Rükû olan bir eylem var. Yine gecenin bir kısmında ona secde et. Secde var. Bu secde hangi fiziksel ibadetin rükünüdür? Söyleyin. Yani namaz, salat tüm dinlerde olan bir ibadet şeklidir. Mekkelerinde salatı vardı. Dünyada bütün herhangi bir yüce varlığa inananların inandıkları dinlerde ibadet zamanları ve mekanları vardır. Kur'an salatın tek ilah olarak Allah'a yönelerek yapılmasını emreder. Kur'an'da geçmiş tüm nebilerin hayatında ikamet salat vardır. Yahudi ve Hristiyanlarda da salat dediğimiz fiziksel ibadet, namaz ibadeti vardır. Namaz, salat İslam'la ortaya çıkan yeni bir ibadet şekli değil, bilinen bir ibadet şeklidir. KUR'AN'DA NAMAZ, salat ibadeti yok diyenler sadece cahillerdir. Onları dikkate alanlar ise daha cahillerdir. Salah kökünden gelen her fiil veya her isim salat, namaz ibadeti anlamına gelmez. Rabbim hakikati gören, anlayan ve tabi olan kullarından bizi eylesin diyorum. Yani bu ibadetin, Kur'an'da var olan bu ibadeti anlamayanların İnşallah bu ayetleri hakikat arayışında, gerçeğe ulaşma çabası içerisinde düşünürlerse, idrak ederlerse rahatlıkla anlayacaklarını düşünüyorum. Çünkü Allah'a bize hidayeti, doğru yolu göstermek için bu kitabı göndermiş. Biz bu kitabı doğru yola ulaşmak için okursak, o zaman Allah'ın bize emrettiği, beş vakitte emrettiği bu ibadeti yerine getirmemiz gerektiğini, varlığını rahatlıkla onun kitabında görebiliriz. Diyorum, Allah'a emanet olun inşallah.